Arkadaşlar, Anne Tabağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle yumuşak harika bir pizza yaptık arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Pizza hamurumuz için 2 bardak süt, 1 bardak su, 1 bardak sıvı yağ, 3 kaşık toz şeker, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya. Bir çay bardağına yakın mısır unu ekledik. Çok yumuşak bir hamur olacak. Kırmızı biberlerimizi doğruyoruz. Yeşil biberlerimizi de doğrayalım. Ortadan ikiye bölüyoruz. Normal domates de olabilir. Sosu için domates sosumuz. Toz biberimizi koyalım. Yarım yemek kaşığı. Bir kaşık pul biber. Çok acı değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bir çay kaşığı da karabiber. Şimdi şu şekilde narin bir şekilde hamurumuzu açıyoruz. Evet. Ortalarına da şöyle birkaç tane çeri domatesimiz. Arkadaşlar şimdi böyle birazcık da mısır koyacağız. <laughs> Tamam. Sucuğu rendeledim her yerine güzelce gelsin diye. Şimdi kenarlarını şöyle yumurta sarısı sürüyoruz. Yumuşak olsun diye. Arkadaşlar şu şekilde pizzamızı hazırladık. Şimdi fırınlıyoruz. Arkadaşlar pizzamız pişti. Şu şekilde hamuru yumuşacık, çok güzel bir pizzamız oldu.